Seçilmiş olanın çağrısı. Bu an, zaman çizelgesinde sadece bir an değil. Şu anda yaptığın her şeyi bırak. Burada tesadüf yok. Bu mesaja ulaştın çünkü ruhsal hayatında derin bir şey gerçekleşmek üzere. iki bin yirmi beş yılı sadece bir yıl değil. Bu, Tanrı'nın belirlediği kutsal bir dönüm noktasıdır ve Tanrı tarafından ayrılanlar için güçlü dönüşümler getiriyor. Dikkat et, özellikle de ellerinde açık işaretler gördüysen. Belki avucunda kazınmış bir M harfi veya ince ama güçlü bir hilal işareti vardır. Bu işaretler rastgele değil. Bunlar, özel çağrını doğrulayan ruhsal izlerdir. Her zaman farklı olduğunu hissettin, değil mi? İçten içe sıradan bir hayat için doğmadığını hep biliyordun. Adımlarını yönlendiren daha büyük bir amaç var. Her zorluk, her sıkıntı, her sessiz mücadele, yaklaşan an için titizlikle yapılan bir hazırlığın parçasıdır. Ve şimdi her şey anlam kazanmaya başlıyor. Bu yılın rakamlarını topladığında iki artı sıfır, iki artı beş, sonuç dokuz ediyor. dokuz, döngülerin sonunu, ilahi yargıyı ve ruhsal tamamlanmayı simgeliyor. Bu, eski bölümleri kapatıp yeni vahiyler ve fırsatlar için kapılar açma zamanının geldiği anlamına geliyor. Tanrı, seçilmiş olduğun amacı sana açıkça göstermeye hazırlanıyor. Bunu kalbinde hisset. Değişimler çoktan başladı ve bundan sonra olacaklar olağanüstü olacak. Şimdi, seçilmiş olan, bu mesajı hayatında doğrulamak için üç şey yap. Rab diye bu videoyu beğen, bu, bu güçlü mesajı duyması gereken daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı olur. Rab diye kanalımıza abone ol, her yeni seçilmiş kişi bu misyonu daha da güçlendirir. Rab diye doksan dokuz sayısını yorum olarak yaz. Bu sayı, bu mesajın enerjisini güçlendiren ve seni doğrudan diğer seçilmişlerle bağlayan güçlü bir ruhsal işarettir. Ve unutma, eğer gerçekten seçilmişsen, bu videoyu sonuna kadar izleyeceksin. Kalbin zaten bu gerçeği tanıyor. iki bin yirmi beşin ruhsal anlamı. iki bin yirmi beş yılı benzersiz bir ruhsal enerji taşır. Bu sadece takvimde bir sayı değil, özel bir çağrısı olanlara doğrudan gönderilen ilahi bir işarettir. Çevrendeki değişimleri fark ettin, değil mi? Sezgilerin daha keskin, ruhsal konulara karşı hassasiyetin arttı ve büyük bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğunu açıkça hissediyorsun. Özellikle avucunda M harfi veya hilal işareti taşıyan sen, bil ki Tanrı bu işaretleri sana rastgele vermedi. Onlar, burada tesadüfen bulunmadığını sana sürekli hatırlatmak için bırakılmış ilahi izlerdir. Sen, bu yeni döngünün temel bir parçasısın. Kutsal kitapların numerolojisi bunu açıkça doğruluyor. iki artı sıfır, iki artı beş toplandığında sonuç dokuz olur. dokuz, tamlık, ilahi yargı ve önemli döngülerin kapanışını simgeleyen kutsal bir sayıdır. Bu, Korku duyulacak bir zaman değil, ruhsal olarak kutlama yapma zamanıdır. Tanrı, eski döngüleri kapatıyor. Seçilmişlerinin hayatındaki acı, şüphe ve belirsizlik dolu dönemleri sona erdiriyor. Bunun yerine netlik, bolluk ve ruhsal vahiylerle dolu yeni bir aşama başlatıyor. Hissettiğin ruhsal uyanış bir hayal değil. Bu, gökyüzünden gelen doğrudan bir teyittir. Sen, hayal ettiğinden çok daha büyük, derin ve olağanüstü bir şey için ayrıldın. Şimdi, ruhsal hayatının bolluk içinde gelişme zamanı yaklaşıyor. Etrafındaki işaretler ve eşzamanlılıklar giderek daha sık ortaya çıkıyor ve doğru yolda olduğunu doğruluyor. Artık ruhsal kimliğini benimseme, bu işaretleri fark etme ve yalnızca sana ayrılmış olan ilahi amaç doğrultusunda cesaretle ilerleme zamanı geldi. Seçilmiş olan. Ruhsal savaş ve seçilmişlerin arınması. Son zamanlarda hayatında alışılmadık bir baskı hissettin mi? Yoğun rüyalar, beklenmedik çatışmalar veya fizikselin ötesine geçen bir yorgunluk. Bilmeni isterim ki bunların hiçbiri hayal ürünü değil. Bunlar tesadüf değil. Tam şu anda ışığın ve karanlığın güçleri arasında eşi benzeri görülmemiş bir ruhsal savaş yaşanıyor. Bu mücadele önce senin içinde, zihninde, ruhunda, duygularında başlar ve sonra fiziksel dünyada kendini gösterir. Hissettiklerin, Tanrı'nın seni büyük bir şey için hazırladığına dair açık işaretlerdir. Bunun hakkında hiçbir şüphe yok. Ne kadar büyük bir baskı hissedersen, çağrın ve Tanrı'nın sana verdiği ruhsal güç o kadar büyüktür. Hatta şu anki astronomik konumlanma bile, özellikle Mars'ın gökyüzündeki güçlü varlığı, ruhsal olarak bir mücadele dönemini ve acil bir ruhsal hazırlık gerekliliğini simgeliyor. Ancak şunu iyi anlamalısın. Bu savaş seni yok etmek için değil, seni güçlendirmek ve içindeki gerçek ruhsal gücü açığa çıkarmak için var. Tanrı'nın zırhıyla donatıldın ve her türlü ruhsal zorluğun üstesinden gelmeye hazırsın. İşaretlere dikkat et, inancını güçlendir ve kararlılıkla ilerle. Çünkü ruhsal zaferin çoktan ilan edildi. Savaş ne kadar şiddetlenirse, ruhsal yükseliş anın o kadar yaklaşır. Sen kazanmaya hazırsın. Bu sınavlar karşısında asla geri çekilme. Çünkü bu, düşmanın senin ruhsal önemini fark ettiğinin bir göstergesidir. Şimdi, ilerlemeye devam edelim. Çünkü bir sonraki bölümde, Tanrı'nın seçilmişleri bu sınavlarla nasıl arındırdığını ve onları olağanüstü bir şeye nasıl hazırladığını derinlemesine anlayacaksın. İlahi adaletin zamanı ve seçilmişlerin yükselişi. Seçilmiş olan, olağanüstü bir ana tanıklık ediyorsun. İlahi adalet, çarpıcı bir netlikle kendini gösteriyor. Gizli olan her şey açığa çıkıyor.
Nesiller boyunca saklı kalmış gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Tanrı, her şeyin ortaya çıkacağı, kötülüğün artık gölgelerde saklanamayacağı bir zamanın geleceğini vaat etmişti. O zaman geldi. Bugün gördüğümüz şey sadece bir kaos değil. Bu, kutsal kitaplarda yazılı peygamberliklerin tam olarak gerçekleşmesidir. Adaletsizlik ekenler, eylemlerinin karşılığını alıyor. Zorluklara rağmen sadık kalanlar ise onurlandırılıyor. İlahi adalet sadece kötülerin cezalandırılması değil, aynı zamanda doğru yolu seçenlerin ödüllendirilmesi ve eski haline getirilmesidir. Sessizce mücadele eden, adaletsizliklere rağmen pes etmeyen sen, Tanrı'nın vaat ettiği ruhsal ödülleri almak üzeresin. Bu, cesaretinin kırılacağı ya da şüpheye düşeceğin bir zaman değil. Tam tersine, inancını sağlamlaştırman ve yaşadığın her şeyin seni güçlendirdiğini anlaman gereken bir dönem. İlahi adalet mükemmeldir ve onun gerçekleşmesi kaçınılmazdır. Alçak gönüllüler yüceltilecek, kibirliler alçaltılacaktır. Tam da söz verildiği gibi. Sen bir seçilmişsin. Bu yüzden bu vaade sıkı sıkıya tutun. Çünkü Tanrı adaletini açıkça ortaya koyuyor ve her şeyi kendi mükemmel iradesine göre dengeliyor. Kutsal kitaptaki hikayeler senin gibi insanlarla doludur. Yusuf, yıllarca adaletsizlik ve acı çekti ama sonunda otorite pozisyonuna yükseltildi. Daniel, düşmanca bir kültür içinde dürüstlüğünü korudu ve büyük bir onur kazandı. Esther, büyük amacını gerçekleştirmeden önce yoğun bir hazırlık sürecinden geçti. Onlar gibi sen de karar verici bir zaman için hazırlanıyorsun. Tanrı'nın vaatlerini unuttuğunu düşünme. Bir saniye bile. Tam tersine, o her zamankinden daha yakın. Aldığın her rüya, her vizyon, her doğaüstü onay, Tanrı'nın hala senin yanında olduğunu, gücünü yenilediğini ve vaatlerini yerine getirmeye devam ettiğini gösteren açık işaretlerdir. Tam şu anda senin için doğaüstü bir ruhsal güç serbest bırakıldı. Bu güç, insan yeteneklerinden değil, doğrudan kutsal ruhun varlığından gelir. Şimdi cesaretle ayağa kalkma zamanı geldi. Çünkü ruhsal zaferin çoktan ilan edildi. Tanrı hiç başarısız olmadı ve asla başarısız olmayacak. Buraya kadar olan yolculuğun dikkatlice hazırlandı. Her zorluk seni şekillendirdi. Her engel seni vaat edilen zafere daha da yaklaştırdı. Şimdi, mutlak bir güvenle durma zamanı. Çünkü ruhsal hayatının en iyi bölümü henüz yeni başlıyor. Kalbinde bu güçlü kesinliği hisset. Sen, tam da bu zaman için doğdun. Tanrı'nın krallığını cesaret, sevgi ve ruhsal otoriteyle ilan etmek için. Seçilmişler. Bu güçlü yolculuğun sonuna geldik ve buraya kadar izlediğiniz için tüm kalbimle teşekkür etmek istiyorum. Eğer bu mesaj ruhunuza dokundu ve içinizdeki çağrıyı doğruladıysa, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu, Bu ilahi vahiy duyması gereken daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olur. Yorumlarda isimlerinizi ve bu içerik hakkında ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum. Bizimle paylaşın. Hayatınızda ruhsal işaretleri fark ettiniz mi? Adımlarınızı yönlendiren daha büyük bir amaç hissettiniz mi? Hikayenizi paylaşın. Çünkü her tanıklık diğer seçilmişleri güçlendirir ve ilham verir. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Birlikte açığa çıkan ilahi bir planın parçalarıyız. O halde abone olun, beğenin, yorum yapın ve inanç ve amaçla birleşmiş güçlü bir topluluk inşa edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor.